Diş köprüsü yaptırırken nasıl bir süreç yaşanır? Tedaviye başlamadan önce diş hekiminize estetik ve fonksiyon açısından nasıl bir tedavi istediğinizi, kaygılarınızı ve beklentilerinizi mutlaka anlatın. Tedavi ortalama 7 günde tamamlanır ve genellikle 2 defa klinik ziyareti gerektirir. İlk randevu anestezi ve diş kesimi. Diş hekiminiz köprü yapımı sırasında küçültülmesi gereken dişlerinize küçük bir anestezi yaparak uyuşturur. Dişlerinizi her tarafından biraz küçülterek keser ve porselen kaplamanın oturabileceği kadar bir yer hazırlar. Ölçü alınması. Özel bir ölçü macunu kullanarak küçültülmüş dişlerinizin negatif ölçüsünü alır. Hekiminiz bu ölçüyü daimi dişlerinizin hazırlanması için kullanabilir veya birkaç gün sonrasına yeni bir ölçü almak için size randevu verebilir. Geçici diş takılması. Küçültülen dişlerde soğuk hassasiyeti genellikle olur. Bunu önlemek amacıyla diş hekiminiz ölçü aldıktan sonra geçici diş ya da kaplama hazırlayarak küçültülen dişlerinize yapıştırır. Bu sayede diş ve diş etleriniz daimi restorasyon gelene kadar korunmaya alınmış olur. İkinci randevu, prova. Klinikteki ikinci randevunuzda diş hekiminiz geçici köprü dişi kolayca çıkartır ve hazırlanan yeni köprünün dişler ile olan ilişkilerini, kapanışını, rengini ve formunu kontrol eder. Bu vakalarda dişlerin ideal formlarını elde edebilmek için bu provanın birkaç defa tekrar edilmesi gerekebilir. Köprü dişin yapıştırılması. Başarılı prova aşamasından sonra restorasyonun üzerinde düzeltme yapılan yerler parlatılır ve dişleriniz üzerine daimi olarak yapıştırılır. Köprü tedavisi bilimsel olarak kabul görmüş bir tedavi metodudur ve temel öncelik hasta tarafından yarar sağlamasıdır. Sadece 2 randevuda ve sabit protez yapılacak bölge uygunsa bir hafta içerisinde yeni dişleriniz hazırlanabilir. İyi bir ağız hijyeni ile de genellikle 10 ila 20 yıl arasında ağızda kalabilirler. Köprü dişler eksik dişlerinizin yerine geçerek doğal ve estetik bir görünüm sunarlar. Bu tedaviler diş hekimliği uygulamaları içerisinde en basit ve başarılı tedavilerden biridir. Diş köprüleri eksik dişlerden kaynaklanan estetik, çiğneme ve konuşma bozukluklarını ortadan kaldırırlar ve hasta için oldukça konforlu tedavilerdir. Yapılan dişinizi daha uzun süreli kullanmak için köprü diş temizliğine önem vermenizi tavsiye ederiz. İyi bir ağız hijyeni oluşturun. Porselenlerinizi çürüklerden, nefes kokusundan ve diş eti rahatsızlıklarından korumak için her gün 2 defa temizleyin. Boşluktaki yapay dişlerin altını mutlaka temizleyin. Bunun için özel hazırlanmış diş ipleri kullanabilirsiniz. Köprünüzü uzun süre kullanmak için destek dişlerinizi mutlaka çok iyi koruyun. Dişler üzerinde kalem, ceviz gibi sert cisimler çiğnemeyin. Rutin diş hekimi ziyaretlerinizi düzenli olarak her 6 ayda bir gerçekleştirin.
Dişlerinizi fırçalayın ve diş ipi kullanın. Dişlerinizi günde 2 defa fırçalayın ve gece yatmadan önce mutlaka diş ipiyle aralarını temizleyin. Köprülerinizin tüm yüzeylerini ve boşluk dişlerin altını diş fırçası veya özel fırçalar ile mutlaka fırçalayın. Yeterli uzunlukta bir diş ipi kopartın ve destek dişleriniz ile doğal dişleriniz arasına yavaşça kaydırarak yerleştirin. Diş etlerinize zarar vermemek için yerleştirirken dikkatli olun. Diyet ve alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Uzun boşlukların üzerinde sert yiyecekler yemekten kaçının. Dişlerinizi bir şeyi kesmek, kapak açmak, kalem ısırmak veya bir şeyi sıkarak kırmak için kullanmayın. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.